Herkese iyi akşamlar. Özgür Haberler'le bu akşam da karşınızdayız. Newroz hazırlıkları devam ediyor. Bugün bu hazırlıkları sizlere aktaracağız. Birazdan konuğumuz HDK Eş Genel Sözcüsü Esengül Demir'le konuşacağız. Gözaltında sosyalistler 12 Mart'tan bu yana gözaltında işkenceye maruz kaldılar. Detayları aktaracağız. Yine Kızılay'da skandalların arka arkası kesilmiyor. Son durum ne bu konuda? HDP'nin B planını da netleşti seçime dair. Bu detayları da sizlerle paylaşacağız bu akşam Özgür Haber'de. Evet, Newroz hazırlıkları tüm kentlerde sürüyor. Bu yıl Newroz depremde hayatını kaybedenlere adandı. Bugünü de Batman'da Nevroz'a ilişkin açıklama vardı, izleyelim.
Acımız ve öfkemiz çok büyük. Bu yılki Nevroz'u depremde yitirdiklerimize adıyoruz.
Batman Newroz Tertip Komitesi 19 Mart Pazar günü yapılacak Newroz etkinliğine ilişkin açıklama yaptı.
Newroz halkların zalimlere, diktatörlere ve tek adamlara karşı isyan bayrağını yükselttiği mücadele günüdür.
Tertip Komitesi üyesi Narin Erol, deprem yıkımının sorumlusunun iktidar olduğunu belirtti. Nevroz'la iktidara meydan okuyacağız dedi.
Bizler bu zulmün düzenine karşı 2023 Newroz alanlarını mücadele alanlarına dönüştüreceğiz. Amed'den İstanbul'a, Aydın'dan Kars'a, İzmir'den Antalya'ya, Ankara'dan Hakkari'ye kadar her yerde bu iktidara meydan okuyacağız.
Narin Erol halkı 19 Mart Pazar günü saat 10'da Pazaryeri Mahallesi'ndeki Newroz alanında başlayacak etkinliğe çağırdı. Diyarbakır'da 21 Mart'ta yapılacak olan Nevroz'un Tertip Komitesi'nde yer alan Mervan Yıldız da bu yıl Newroz yeni yaşamı örme Nevroz'u olacak dedi.
Bu seneki Newroz aslında yeni bir yaşamı örme Nevroz'u olarak da bakıyoruz. Biz de şunu kadınlar olarak şunu çok iyi biliyoruz. Yeni yaşamı örecek olan biz kadınlarız.
Evet, şimdi konuğumuzla konuşacağız. Halkların Demokratik Kongresi Eş Genel Sözcüsü Esengül Demir'le konuşacağız.
Esengül merhaba, beni duyabiliyor musun?
Evet ya kusura bakmayın, bağlantım koptu.
Tamam, sorun değil. İnternet yayınının şeyleri artık olağan haline geldi. Şimdi şöyle, bu yıl bir tarafta depremin ardından yaşanan bir yıkım var. Bir tarafta ise bu yıkımın karşısında halklar arasında örülen dayanışma, toplumsal dayanışma örneği var. Dolayısıyla hani bu içinden geçtiğimiz süreçte 2023 Nevroz'u nasıl bir anlam taşıyor? Bu konuda ne söyleyebilirsin bize?
Evet, senin de dediğin gibi 2023 Nevroz'una giderken çok büyük bir yıkım, felaket yaşadık. On binlerce insanın hayatına mal olan büyük bir deprem. Bunun ardından da işte Nevroz'a gidiyoruz. Tabii Nevroz bir taraftan işte Kürt halkı ve Orta Doğu halklarının yeniden doğuş, diriliş bayramı iken öbür taraftan da aslında bir isyanın, bir özgürleşme mücadelesinin bayramı. Dolayısıyla böyle bir felaketin ardından 2023 Nevroz'u Türkiye halkları için bu 20 yıllık ceberrut, diktatöriyel rejimden kurtuluş, aynı zamanda Türkiye halklarına dayatılan yoksulluk, savaş, ayrıştırma politikaları, ötekileştirme politikaları ve tabii 100 yıldır işte Kemalist rejimin de dayattığı tek tip, işte Türk ulus devleti paradigmasından da kurtuluşun Nevroz'u, kurtuluşun simgesi olduğunu söyleyebiliriz. Böylesine tarihsel bir dönemeçteyiz. Nevroz bir yanıyla da bu mücadelenin müjdelendiği, bu mücadele için yan yana gelen ve bunun içinde özgürlük, değişim talebini haykıran milyonların buluşması olacağını söyleyebiliriz 2023 Nevroz'u için.
Bir temel mesaj vereceksiniz alanlardan. Bu konuda bize ne söyleyebilirsin?
Temel mesajımız dediğimiz gibi yani 2023 Nevroz'u Türkiye halkları için değişim, dönüşüm ve yeniyi inşa etme süreci olarak görmek istiyoruz. Onun için mücadele ediyoruz ve dolayısıyla da depremde hayatını kaybedenlere adanmış bir Nevroz. Bu Nevroz aynı zamanda yaşayamadığımız yasımızı da yaşamak üzere kurgulanmış bir Nevroz. O yüzden Türkiye'deki bütün halklara şu çağrıyı yapmak istiyoruz. Nevroz alanlarına sesinizle, sözünüzle, yasınızla, isyanınızla gelin, katılın, birlikte yeni Türkiye'nin inşasını başlatalım diyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben yayına katıldığın için Esengül. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Size de kolay gelsin.
Hoşçakalın. Evet değerli izleyenler, Halkların Demokratik Kongresi Eş Genel Sözcüsü Esengül Demir'le konuştuk. Türkiye kentlerindeki Newroz HDK'nin merkezinde durdu. Emek Özgürlük İttifakı'nın da olduğu bir biçimde örgütleniyor. İstanbul'daki Nevroz'da tabii ki Amed Nevroz'undan sonra İstanbul'daki Nevroz'u merak ediyoruz nasıl olacak diye. 19 Mart'ta İstanbul'daki Nevroz'da gerçekleştirecek. Şimdi 12 Mart'ta İstanbul merkezli bir siyasi soykırım saldırısında sosyalistler gözaltına alındılar ve hala gözaltına tutuluyorlar. Gözaltındaki sosyalist erkeklere otur çök şeklinde bir dayatmada bulunduğunu avukatları açıkladı. Ayrıca Covid-19 testi için tükürük alıyoruz dediler. Fakat bu alınan örneklerinde DNA karşılaştırmasında kullanılacağı da ortaya çıktı. Şimdi bu gözaltı saldırısındaki hukuksuzluklar neler izleyelim.
Ezilenlerin Hukuk Bürosu 12 Mart gününden bu yana İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltında tutulan sosyalistlerle görüştü. Dosyadaki gizlilik kararı gerekçesiyle müvekkillerimizin hangi suç isnadı altında olduklarını öğrenemedik diyen avukatlar, müvekkillerinin durumuna ilişkin şu bilgileri verdi. Erkek müvekkillerimize dönük çök kalk şeklinde hukuka aykırı bir arama işlemi yapılmak istendiğini öğrendik. Müvekkillerimizden Covid-19 testinde kullanılacağı söylenerek alınan ağız sürüntülerinin soruşturma dosyasında DNA örneği olarak kullanılacağını öğrendik. SGDF Eş Genel Başkanı Yaren Tuncer ve Okan Danacı ile ETA muhabiri Elif Bayburt'un da içinde olduğu sosyalistlerin yarın adliyeye çıkartılması bekleniyor. Siyasi soykırım saldırısına ilişkin açıklama yapan Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu SGDF MYK'sı, gençliği devlet gerçeğine karşı devrim saflarında örgütlediğimiz için hedef haline geldik dedi. Açıklamada şöyle denildi. SGDF işte bu kokuşmuş, çürümüş, yozlaşmış devlet ve siyasi iktidara karşı, faşizme karşı gençliği özgürlük, adalet, sosyalizm saflarına çağırdığı, gençliği bu devlet gerçeğine karşı devrim saflarında örgütlediği için depremde enkaza dönüşen devlet gerçeğini her yerde gün yüzüne çıkardığı ve ezilen emekçi halklarla buluştuğu, dayanışma içerisinde olduğu için siyasi polisin hedefi haline geliyor. Saldırının direnen tüm gençlere yönelik olduğunu belirterek SGDF ile dayanışma çağrısı yapılan açıklamada şu değerlendirme yer aldı. Depremin yıkıntıları içinde seçim sürecine giren faşist rejim her zamanki gibi saldırı dalgasını yine ilk önce devrimci sosyalistler üzerinden başlatarak kendisine en büyük tehlike olarak gördüğü gençliği saf dışı bırakma gayretinde. Bu gayret dün olduğu gibi bugün de sonuç vermeyecektir. Faşist devletin devrimcilere yönelik baskı, gözaltı ve tutuklamalarını gençliğin birleşik mücadelesiyle ezeceğiz. Devlet enkazda, gençlik dimdik ayakta.
Evet, sosyalistlerle ilgili son gelişme bu şekilde. Şimdi Kızılay'ın biliyorsunuz skandalları bitmek bilmiyor. Bu kez de Ankara'daki en büyük çadır fabrikasını AKP'li Ali Gökşin'e kiraladığı ortaya çıktı Kızılay'ın. Ayrıca Kızılay AKP'li Ümraniye Belediyesi'ne de taksi durakları yapmış.
Depremzedeler hala çadır beklerken çadır satarak bir skandala imza atan Kızılay'a dair tartışmaların sonu gelmiyor. Her geçen gün daha da büyüyen tepkilere rağmen Kızılay Başkanı Kerem Kınık ise hala istifa etmedi. Şimdi de Avrupa'nın en büyük çadır üretim tesislerinden biri olan Kızılay'ın Ankara Etimesgut'taki çadır fabrikasını yandaşa kiraladığı ortaya çıktı. Kızılay'ın Etimesgut'taki çadır fabrikasını ise uzun bir süredir AKP Keçiören İlçe Teşkilatı kurucularından olan ve halen Keçiören Belediyesi'nin AKP'li meclis üyesi olan Ali Gökşin işletiyor. AKP'li Gökşin, Kızılay'ın fabrikasında ürettiği çadırları Kızılay'a satıyor. Kızılay'da satın aldığı çadırları AFAD'a satıyor. Kızılay'ın AKP'li Ümraniye Belediyesi'ne taksi durakları yaptığı da ortaya çıktı. Türk Ekonomi Bankası'nın şartlı bağışıyla yapılan duraklara ATM'de konulmuş. Taksi duraklarının üzerinde Ümraniye Belediyesi logosunun yanında Kızılay Beykoz Avrasya Şubesi'nin logosu da bulunuyor.
Evet, Kızılay'la ilgili tabii ki açığa çıkan skandallardan ikisini ekranlara getirdik. Deprem boyunca muhtemelen bu haberler sıkça karşınıza gelecek. Şimdi depremde en ağır biçimde depremde etkilenenler çocuklar oldu. Çok temel ihtiyaçları var, beslenme, sağlıklı beslenme gibi. Bunlar bile henüz daha karşılanmış değil. Türk Çocuk Hakları Meclisi'nde Hatice Göz, hastalanan çocuk sayısının arttığını söylüyor deprem bölgesinde ve çocukların ayrıca cinsel istismara açık hale geldiğini belirtiyor.
11 kentte büyük bir yıkıma neden olan depremlerden en fazla etkilenen kesimlerin başında çocuklar geliyor. Deprem hem fiziksel hem de psikolojik olarak etkilerken refakatçisi olmayan çok sayıda çocuk hala ailelerine ya da yakınlarına kavuşmuş değil. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın 27 Şubat'ta açıkladığı verilere göre enkaz altından çıkarılan ve refakatçisi olmayan 1902 çocuk kayıt altına alındı. Bu çocukların 1476'sı ailelerine teslim edilirken 322 çocuğun hastanelerdeki tedavisi devam ediyor. 105 çocuksa bakanlığın bünyesindeki kurumlarda gözetime alındı. Resmi açıklamalara göre kimliği tespit edilen çocuk sayısı 1820 iken 82 çocuğunsa henüz kimlikleri tespit edilemedi. Deprem bölgesinde çocukların içinde bulunduğu durumu takip eden Toplumsal Özgürlük Partisi Çocuk Hakları Meclisi üyesi Hatice Göz, çocukların ihtiyacı olan gıda maddelerine bile henüz ulaşamadıklarını söyledi.
Gelişim çağında pek çok çocuk bölgede ve artı vitaminlere, minerallere, proteinlere ihtiyaçları var. Daha farklı beslenmeleri gerekiyor.
Süt içmeleri, meyve yemeleri gerekiyor aslında. Bu koşullar yaratılmış değil. Zaten temiz gıdaya erişim, suya erişim yok bölgede.
Hatice Göz, hastalanan çocuk sayısının arttığına işaret ederek uyardı.
Çünkü bağışıklıklar giderek düşüyor. Bu eşittir yaza doğru artacak salgın hastalıklarda en fazla çocukların etkileneceği demek oluyor. Bu çok ciddi bir problem hakikaten. Buna dair henüz hiçbir önlem yok.
Deprem bölgesinde çocuğa yönelik cinsel suç olaylarının yaşanmaya başladığına dikkat çekti.
Çadır kentler, konteyner kentler ya da yan yana gelinen çadır alanları ya da tekil tekil yerlerde sonuçta buralar çocuklar için çok güvensiz yerler. Hala tuvalet yok, banyo yok, oyun alanları çok uzakta olabiliyor. Buralarda istismar vakaları açığa çıkıyor. Birkaç tane duyduk. Bunlarla ilgili hukuki sürecin başlatıldığını haberlerden takip edebildik.
Kayıp ve refakatsiz çocuklar sorunununsa bakanlığın işleri ağırdan almasından kaynaklı devam ettiğini vurgulayan Hatice Göz, çocuk odaklı politikaların yürütülmesi gerektiğini vurguladı.
Evet, kayıp çocuklar var. Bu çocuklardan birisi de Maraş'ta çıkarıldı binanın enkazından Nurdağı Devlet Hastanesi'ne götürülen 1 yaşındaki Elisa Bebek. Ailesi Elisa Bebek'ten o günden bu yana, hastaneye götürüldüğü tarihten bu yana haber alamıyor.
Hemşirelere vermiş. Ondan sonra sorum yok. Sen beklesen orada beklememiş. Çekmiş gelmiş geri gitmiş oğlan.
Depreme Maraş'ın Türkoğlu ilçesi Şekeroba mahallesinde yakalanan Elisa Bebek, babaannesi, dedesi, annesiyle yaşadığı 3 katlı binanın enkazında kaldı.
Abi ben eşimi kaybettim. Kızımı kaybettim. Torunum kayıp. Gelinimin bacısı buradaydı. O öldü. Birinin Bismillah ayağını kestiler.
En üst katta uyuyan Elisa Önder'i komşuları kurtardı ve Antep'in Nurdağ ilçesindeki devlet hastanesine götürdü. Komşuları arabasıyla getirdiği Elisa'yı orada bırakarak geri döndü. 24 Mart'ta 1 yaşına girecek olan Elisa'dan hala haber yok.
Burada çıkartmışlar yani komşular. O zaman da doğru dürüst ne ceylan var ne şey var. Burada da araba bekliyormuş şurada. Bizim komşuların yeğeni oluyor. Almışlar arabaya götürmüşler. Arabaya varınca dediğim gibi adam demiş benim çocuklarım var arabada, yer yok, ben götüremem. Onlar da demiş illa bunu götürün diye oraya koymuş oğlan. Oğlan da almış Nurdağ'ına götürmüş. Nurdağ'ında hastanede. Bilmiyorum, oradan hemşirelere vermiş. Ondan sonra sorum yok.
Elisa'nın babaannesi Ünzile Önder, torununun sağ ya da ölü kendisine verilmesini istiyor.
Öldü mü sağ mı belli değil işte. İşte ne olursa olsun benim torunum bulunsun. Bir şey demiyorum, bir şey yapamıyorum. Torunum yok piyasada. Kayıp da daha zormuş yani. Sorduk, hastanelere sorduk. O da diyor Antep'e yolla dedik. Antep'te orada da gittiler, her tarafı sordular, soruşturdular. Bulunmadı.
Evet, deprem bölgesinde engellilerin sesi de duyulmuyor. Ayrıca yine deprem bölgesindeki bu yıkım hapishanelerdeki tutuklu ve hükümlülerin içinde bulunduğu yoksullukları daha da arttırmış durumda.
Görme engellisiyim, ablam da görme engellisi. Hani aradık AFAD'ı, arkadaşların yardımıyla TC kimlik numaramızı verdik. Ama ne gelen oldu ne soran oldu.
Engelli depremzedeler depremin mağduriyetini iki kat daha fazla yaşadı.
Yani ne çadır alabildik ne de bir şey. Serada kalıyoruz. Abimin yanında kalıyoruz. Hani abim bize bakıyor.
Görme engelli depremzede Naime Akçı, ilk andan itibaren engellilerin sesi hiçbir şekilde duyulmadı dedi.
Hani biri bizimle olmadan biz bir yere gidemeyiz tek başımıza. Muhakkak bir yere gideceğimiz zaman biri illaki olacak bizimle.
Enkaza dönen kentlerde deprem tutuklu ve hükümlüler için de birçok sorunu beraberinde getirdi. Tutuklu ve hükümlüler yakınlarından bilgi alamadıkları gibi apar topar eşyalarını dahi almalarına izin verilmeden başka hapishanelere sevk edildi.
Depremden sonra insanlar derin bir yoksulluğun içerisinde savruldular. Evleri gitti, iş yerleri gitti.
İnsan Hakları Derneği Hapishaneler Komisyonu eş sözcüsü Nuray Çevirmen, depremin getirdiği yoksulluğun tutuklu ve hükümlüler üzerinde de derin etkileri olduğuna dikkat çekti.
Örneğin iki çocuğu cezaevinde olan bir mahpusun çocuklarından bir tanesi Samsun'a sevk edildi. Diğeri Bodrum'a sevk edildi ve aile çadırda yaşıyordu en son görüşmemizde. Hiçbir şeyleri kalmamış durumda. Çocukların ihtiyaçlarını da doğal olarak karşılayacak durumda değiller. Ama hapishanelerde her şey neredeyse parayla.
Nuray Çevirmen, tutuklu ve hükümlülerin sevk edildikleri hapishanelerde kantin ve kıyafet gibi ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanması gerektiğini belirtti.
Aslında mahpusları da bir depremzede olarak kabul etmek gerekiyor. Adalet Bakanlığı'nın da bu çerçevede aslında önlemlerini ve tedbirlerini alması gerekiyor.
Evet, şimdi de seçim gündemine bakacağız. HDP'nin olası kapatılma durumunda bir B planı var. Bu plan kesinleşmiş durumda. Bu plana göre seçimlere Yeşil Sol Parti'den girilecek ve yarınki MYK'da bu karar resmileşmiş olacak.
Seçimlere sayılı günler kala partilerin de seçim stratejileri netleşmeye başlıyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun seçime katılma yeterliliği olan partileri ilan etmesinin ardından partiler en fazla vekil çıkarma stratejileri belirlemek için yoğun mesai harcıyor. Halkların Demokratik Partisi de, kapatılma ihtimali nedeniyle alternatif bir B planı üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Uzun süredir gündemde olan HDP'nin seçimlere Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi çatısı altında katılma alternatifi netleşti. Bu kapsamda HDP, Yeşil Sol Parti'nin görünürlüğünü sağlamak için Newroz kutlamalarında Yeşil Sol Parti'nin amblem ve flamalarını kullanacak. Konuya ilişkin son nokta ise yarın gerçekleştirecek MYK toplantısında konulacak.
Bugün mecliste HDP grup toplantısı vardı. Bu hafta grup toplantısında Eş Genel Başkan Mithat Sancar konuştu. Ne tür mesajlar verdi izleyelim şimdi.
Newroz, zalimlik, kötülük, adaletsizlik, yıkım üreten bu çürümüş düzeni değiştirme kararlılığının günü olacaktır.
HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar partisinin grup toplantısında konuştu.
Nevroz'da gerçekleşecek büyük buluşma 1 Mayıs'a akacak. 14 Mayıs'ta da en güçlü değişim ruhuna ve umuduna dönüşecektir.
Nevroz'a tüm halkları davet eden Mithat Sancar'ın gündemlerinden biri de seçimdi.
14 Mayıs seçimlerine en geniş demokrasi ittifakıyla girmek için her türlü çabayı harcamaya devam ediyoruz.
Mithat Sancar bu güçle seçimleri de yeni bir başlangıcın miladı haline getirmeye kararlıyız diye konuştu.
Emek ve Özgürlük İttifakı, Kürt İttifakı ve diğer bütün toplumsal demokrasi güçleriyle kuracağımız birliktelik bizim değişim gücümüzün temel kaynağıdır.
Bu çöküşü durdurmak için bu düzeni değiştirmemiz gerekiyor diyen HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar şunları söyledi.
Newroz meşalesiyle yolumuzu aydınlatmak bizim görevimiz, inşa ise bizim işimizdir. O nedenle bu seçimlerden en güçlü, en çoğulcu temsiliyetle çıkmak zorundayız.
Kadınların Birleşik Devrim Hareketi milisleri 8 Mart gecesi 3 kentte yazılamalar yaptı, pankartlar astı. MLKP milisleri de yaptıkları yazılamalarla Gazi ayaklanmasını selamladı. Kadınların Birleşik Devrim Hareketi milisleri 8 Mart gecesi İstanbul, Mersin ve Van'da yazılama ve pankart asma eylemleri gerçekleştirdi. Açıklama yapan KBDH milisleri şunları belirtti. Dünyada, Orta Doğu'da, Türkiye ve Kuzey Kürdistan'da isyanımızla, öfkemizle bu düzen yıkılana, faşizmi ve erkek egemenliğini tarihin çöpüne atana kadar mücadelemiz sürecek. Öte yandan Marksist-Leninist Komünist Parti MLKP Hüseyin Demircioğlu milisleri Gazi Ayaklanması'nın 28. yılında yazılamalar yaptı. Gazi Mahallesi'nde yaşasın Gazi Ayaklanmamız, Gazi'nin hesabı sorulacak yazılamaları yapan MLKP milisleri Gazi Ayaklanması'nın komutanı Hasan Ocak'ı andı. Peki bugün yaşanan diğer gelişmelerde neler var? Bunu da şimdi haber turunu ekrana getireceğiz.
Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyeleri 14 Mart Tıp Bayramı haftası vesilesiyle gittikleri Adıyaman'da açıklama yaptı. TTB, depremlerde yaşamını yitiren sağlık emekçilerini andı, bugün yastayız dedi. İnşaat işçileri insanca çalışma koşulları için bugün de eylemdeydi. Maaşlarını 3 aydır alamayan inşaat işçileri aynı zamanda yemekhanelerden çıkan kötü yemekleri, mahkum edildikleri sağlık koşullarını protesto etti. Finans Merkezi şantiyesinde açıklama yapan İnşaat İş ve Dev Yapı İş üyesi işçiler hakkımızı alana kadar vazgeçmeyeceğiz dedi. Urfa'nın Suruç ilçesinde AKP milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın koruma ve yakınları tarafından eşi ve iki oğlu katledilen Emine Şenyaşar'la saldırılardan yaralı kurtulan oğlu Ferit Şenyaşar'ın adalet nöbeti 722. gününde. Şenyaşar ailesi gerçek adaletin sağlanacağı günler yakındır dedi. Ezilenlerin Sosyalist Partisi Parti Meclisi üyesi Ali Haydar Keleş tahliye edildi. Keleş 28 Şubat'ta Edirne'de gözaltına alınarak tutuklanmıştı. Duruşma öncesinde açıklama yapan Birleşik İşçi Hareketi gözaltı ve tutuklama saldırısına tepki gösterdi. Mezopotamya Ajansı imtiyaz sahibi Ferhat Çelik gözaltına alındı. İfade vermek amacıyla Feriköy Karakolu'na giden Çelik, hakkında başka bir soruşturmadan yakalama kararı olduğu gerekçesiyle gözaltına alındı. Çelik daha sonra serbest bırakıldı.
Evet, böylece bugün de Özgür Haber'in sonuna geldik. Yarın akşam yine Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle 20'de, Avrupa saatiyle 18'de Özgür Haberler karşınızda olacak. Hoşçakalın.